Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere oran-orantı kavramını anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Öncelikle oranla başlayalım. Arkadaşlar oran iki çokluğun birbirine bölünmesine denir, tamam mı? Mesela kim bu iki çokluk? Burada 5 ve 10. Yani 5'in 10'a oranı dediği zaman ben 5'i paya yazarım, 10'u paydaya yazarım. Yani bu ne olur benim için? 5 bölü 10 olur. Sonra 10'un 5'e oranı olarak sorsa bana bunu ne derim ben? Bu sefer 10'u paya yazarım. 5'i paydaya yazarım. 10'un 5'e oranı olmuş olur. İstersen bunların en sade hallerini de bulabilirim şıklara göre. İsterseniz burada sadeleştirelim. Mesela 5'e böldüm bunları. Ne olur? 2 bölü 1 olur. Devam ediyorum şimdi. Demiş ki 1 bölü 3'ün 1 bölü 4'e oranı. O zaman benim şöyle bir kesir çizgim olacak. 1 bölü 3'üm burada olacak değil mi? Sonra 1 bölü 4'üm de burada olacak. Bunların birbirine bölünmesini bulacağım. Normal rasyonel sayılarda bölme işlemi 1 bölü 3 çarpı 4 bölü 1 şeklinde yazılırdı değil mi? Bu da ne olur? Çarpıldığı zaman 4 bölü 3 olur. 0 tam %2'nin 0 tam %1'e oranı. Yani aslında ne demek istiyor bana? Şöyle yazsam bunları. Paya 0 tam %2'yi, paydaya da 0 tam onda 1'i yaz diyor. Bunu kesire çevireyim. Yukarısı ne olur? %2. Paydam ne olur? Onda 1. Bu bölme işlemini nasıl yapardım? Hatırlayalım. Pay kısmındaki aynen yazılırdı %2. Paydadaki ters çevrilir çarpılırdı. Şunları da sadeleştirirsem sıfırlar gider. 2 bölü 10. 2 ile de 10 sadeleşir. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 5. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 1 kere 1'den buradan 1 geldi. 5 kere 1'den buradan da 5 geldi. Yani neye eşitmiş? 1 bölü 5'e eşitmiş. Şimdi devam edelim. Diyor ki Eda 15, Seda ise 20 yaşındadır. Eda'nın yaşının Seda'nın yaşına oranı nedir? Arkadaşlar bakın, kimin yaşının kime dediği bizim için çok önemli. Eda'nın diyor. Yani Eda'nın yaşı paya yazılacak, tamam mı? Eda'nın yaşı olarak başladığından kime oranı? Seda'nın yaşına oranı. Eda'nın yaşı kaçmış? Eda'nın hizasına Eda'nın yaşını yazıyorum 15. Seda'nın yaşı kaçmış? Seda 20 yaşında. Seda'nın hizasına da onu yazıyorum öyleyse. 15 bölü 20. Bunun en sade halini de bulabilirim. İkisini de 5'e bölerim, değil mi? En sade halinden burası 3 olur, burası 4 olur. Seda'nın yaşının Eda'nın yaşına oranı. Ne yapacağım burada? Şöyle gösterelim. Seda'nın yaşı paya yazılacak, değil mi? Bölü Eda'nın yaşı.
Seda'nın yaşı kaçtı? Hemen bakıyorum en başa. Seda'nın yaşı 20 idi. Eda'nın yaşı da 15'ti. En sade hallerini bulmak için ikisini de 5'e bölüyorum. Burası 4, burası da 3 bulunur. Şimdi geldik orantı kavramına arkadaşlar. Orantı iki çokluğun, yani iki tane oranın eşitliğine denir. Bakın bu bir oran 1 bölü 2, diğer oranımız da 2 bölü 4. Bunlar birbirine eşit mi? Evet eşit. Çünkü 2'de 1 de yarımı ifade eder bizim için. 4'te 2 de yarımı ifade eder değil mi? O sebeple bunların birbirine eşit olduğunu biz bir bakışta bile görebiliyoruz. İşte bu durumda eşitliği sağlayabiliyorsak orantı vardır diyoruz. Şimdi arkadaşlar başka türlü acaba orantının varlığını nasıl anlayabiliriz? Şöyle anlayabiliriz. İlk yolumuz genişletme ile anlaşılır. Örneğin 2'nin kaç katı 4? 2'nin 2 katı 4. Burada 1'in kaç katı 2? Orada da 2 kat var. Öyleyse bu gerçekten orantıdır. Yani eşitlik doğrudur. Diğer türlü nasıl anlaşılır biliyor musunuz? İçler dışlar çarpımı dediğimiz bir yöntem var. Yani şöyle çapraz çarpım da diyebilirim size. İçler dışlar çarpımı. Şimdi iyi de iç ve dış ne demek değil mi? İçler var, dışlar var. Yepyeni şeyler girdi şu anda hayatımıza. Anlamlandırmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın A bölü B demiş ya burada. Bunu şu şekilde gösterebilirdim. Farklı renkte bir kalem alayım. A bölü B'yi şöyle gösterebilirdim değil mi? A bölü B. Neye eşitmiş? C bölü D'ye. C bölü D'yi de böyle gösterebilirim. Evet gösterdim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle A ile D'ye bakıyorum. A ile D dış kısımda kalıyor değil mi? Dışlar. B ile C bu iç kısımda kalıyor. İçler. O zaman bakın içler dışlar çarpımı ne demek? A ile D'nin çarpımı, önce içleri alayım ya da B ile C'nin çarpımı neye eşitmiş? B ile C'nin çarpımı neye eşitmiş? A ile D'nin çarpımına. Gerçekten içlerin çarpımı dışların çarpımına eşitmiş. Daha pratik yolla söylersem çapraz çarpımlar birbirine eşit. Bakın burada da kontrol edelim mi? Kontrol diyelim şuraya. Kontrol edelim. Acaba gerçekten doğru olacak mı? 2 bölü 4 içler dışlar çarpımı burada doğru olacak mı? Çapraz çarpıyorum. 1 çarpı 4 eşittir diyorum. Karşı tarafı da çapraz çarpıyorum. 2 çarpı 2. Değil mi arkadaşlar? Bakın 1 kere 4'ten burası 4 geliyor. 2 kere 2'den burası da 4 geliyor. Gerçekten de eşitmiş. Az önce fark etmiştim. Şimdi de ispatlamış oldum. Evet, şimdi demiş ki aşağıdaki ifadeler orantı mı? Hemen inceleyelim, hemen inceleyelim. Şöyle yapıyorum. İstersem birinci yol diyeyim. Birinci yolla şöyle gösterebilirim. 3 bölü 12. Bakarım bu bunun belli bir katı mı? Evet, tam 3 katı. Bu da bunun aynı katıysa bunlar birbirine eşittir derim. Ve ne derim? Bunlar orantıdır derim. Orantıdır. Diğer yolda şöyle yaparım. Çapraz çarparım.
İkinci yol, içler dışlar çarpımı yaparım. 1 kere 12, 4 kere 3'e eşit mi? Soru işareti koyuyorum. Eşit mi? Henüz bilmiyorum. Bakalım burası 12 geliyor. Burası da 12. Evet, gerçekten de eşitmiş. O zaman ben bunların arasına eşitlik koyabilirim. Ne koyabilirim? Şurada daha net gösterelim. 3 bölü 12 eşitmiş. Tekrar yazıyorum. Orantıdır. Eğer orantı olmasaydı araya eşittir koyamazdım zaten. Şimdi bakıyorum. 21 bölü 7. Acaba bu orantı mı? İnceleyelim. Şurada hemen farklı bir kalem alayım. 21, 7. Tamam mı? Burası da ne? 39 bölü 13. Şimdi arkadaşlar bakın 21'den 39'a belli bir kat yok ya da 7'den 13'e belli bir kat yok. Acaba şurada bir sadeleştirme yapsam mı? Mesela 21 ve 7 ikisi de 7'ye bölünür değil mi? Bunu 7'ye bölersem 1 olur. Bunu 7'ye bölersem 3 olur değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın şunları da kendi içinde sadeleştirebilirim. Bunların ikisi de 13'e bölünüyor. 13'e böldüm 1, 13'e böldüm 3. 3. Sağ taraf sol tarafa direkt eşit çıktı. O zaman bu nedir? Bir orantıdır diyebilirim. İstersen bunun çapraz çarpımla da birbirine eşit olduğunu ispatlayabilirim. Bunu da siz ispatlayın. Ödeviniz olsun, tamam mı? <clears throat> Şimdi bakıyorum. 3 bölü 5 ile 15 bölü 20. Burada bir orantı var mı? Hemen birinci yolumla bir inceleyeyim. 3 bölü 5, 15 bölü 20. Bakıyorum kaç katı bunun? 3'ün 5 katı. 5'in de 5 katı mı? 5'in 5 katı mı arkadaşlar? Hayır değil. 5'in 4 katı. O zaman burada bir eşitlik söz konusu değildir. Yani bu orantı değildir. Peki bir de ikinci yolla inceleyelim arkadaşlar. 3 bölü 5 değil mi? Burası da 15 bölü 20. Acaba eşit mi? Çapraz çarparak anlayabilirdim. Araya bir eşittir koyup çapraz çarpalım. 3 kere 20'den burası 60 gelir değil mi? Diğer tarafa bakıyorum. 5 kere 15. Burası 75 geliyor. Bunlar birbirine eşit falan değil. Öyleyse bu ne değil? Yine tekrar söylüyorum. Orantı değil. Şimdi burayı inceleyelim. Arkadaşlar 4'ten 13'e belli bir kat yok. 7'den 24'e de belli bir kat yok. Öyleyse bunları içler dışlar çarpımıyla gösterelim. Acaba 4 çarpı 13'ün çarpımı 7 çarpı 24'e eşit mi? Şurada inceleyelim mi? Şurada isterseniz çarpma işlemini yapayım. 13 ile 4'ü çarpıyorum. 4 kere 3 12. Bir elde. Burası da 5. Şu kısım 52 geldi. Eşittir. 24 ile de 7'yi çarpalım. 7 kere 4 28. 2 elde. 4, 7 kere 2 14, 2 daha 16. Burası da 168 oldu. Bunlar birbirine eşit değil. Öyleyse burası da orantı değil bizim için. Yani araya eşitlik falan koyamıyorum.
Demiş ki aşağıdaki orantılarda bilinmeyen terimleri bulunuz. Ya bakın arkadaşlar, burada artık orantı mı diye incelemiyoruz. Kesinlikle orantı, onu biliyoruz. Orantı olduğundan eminiz, bilinmeyeni bulacağız. Bakın burada 4 tane ifade var. Pay, payda, pay, payda. Bunlardan 3'ü verilip birini soruyor bana. Burasını da sorabilirdi, burayı da, burayı da, burayı da fark etmez. Ben her türlü bulurum. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci yoldan yapalım bunu. 4 bölü 9 x bölü 36 aynen yazdım. İlk yolumuz şu, belli bir kat bulma. Örneğin 9'un kaç katı? 4 katı. Öyleyse madem bir orantı var, burada da 4 katını yakalayacağım. 4'ün 4 katından x'ini bulacağım arkadaşlar. X'i 16 bulacağım. İkinci yolda yine aynısını yazayım, sorumun aynısını. İçler dışlar çarpımının birbirine eşit olmasını sağlayacağım. 4 çarpı 36 eşittir 9 çarpı x. Bakın 4 ile 36'yı gidip çarpmama gerek yok. Çünkü denklem mantığı x'i yalnız bırakmak için her tarafı 9'a böleceğim ya. Şurada bir sadeleşme yakalayabilirim. Yani boşuna işlem hamallığı çekmeme gerek yok. 9'lar sadeleşti. Burada sadece x kaldı. 9'u 9'a böldüm 1. 36'yı 9'a böldüm 4. 4 kere 4'ten 16. Paydan 1 olduğu için yazmasam da olur. Ne oldu? X'imiz yine 16 oldu. Bakın zaten az önce de ben x'i 16 bulmuştum. İki türlü de aynı sonuç verir. Devam edelim. Bakalım 20 bölü x 4 bölü 7. Bu kez ilk oranımızdaki şeyi vermemiş, paydayı vermemiş. 20 bölü x 4 bölü 7. Arkadaşlar bakalım ne yapmış burada? 20'den 4'e giderken 5'e bölmüş değil mi? Bu da öyle bir sayı ki 5'e bölününce 7 olacak. Öyleyse bu sayımız 7'nin 5 katından 35 gelir. X'imiz neymiş? 35. Şimdi de ikinci yolla yapalım. 20 bölü x neye eşit olacak? 4 bölü 7'ye. İçler dışlar çarpımıdır ikinci yolumuz. 20 çarpı 7 4 çarpı x'e eşit. Şimdi arkadaşlar denklemde olduğu gibi x'i yalnız bırakmak için her tarafı 4'e bölüyorum. Öyleyse burası x oluyor. 4'ü 4'e böldüm 1, 20'yi 4'e böldüm 5. 7 kere 5'ten 35. Paydan 1 olduğu için yazmıyorum. Bakınız aynı sonuç olduğunu sizler de gözlemliyorsunuz. Devam edelim. Evet. Burada da şöyle demiş. Bu sefer x'e bir sayı eklemiş. Ama biz onun da çözümüne kavuştururuz çok rahat. Burası x artı 3 olsun, 18 olsun. Arkadaşlar ilk yolumuz kat bulmaktır. Kaç katı bunun? Gördüğünüz gibi 9'un 2 katı. Madem orantı, o zaman burası da 4'ün 2 katı olacak. Yani o zaman ben ne diyeceğim? X artı 3'ün tamamına 4'ün 2 katından 8 mi diyeceğim? Şöyle yaparsam x artı 3 8'miş. O zaman yalnız bırakalım. Artı 8'in yanına bu eksi 3 olarak gider. O zaman x neye eşit? 8 eksi 3'ten 5'e eşit. Diğer türlü nasıl yapardım? Soruyu tekrar yazayım. 4 bölü 9 x artı 3, burası da 18. İçler dışlar yapalım bakalım. 4 çarpı 18 neye eşit? 9 çarpı X artı 3'e eşit değil mi? Güzel. Sonra arkadaşlar bakın şu çarpanı her iki tarafa bölebilirim. Yani dağıtıp da yapabilirim. Şöyle 9'u böyle dağıtabilirim. O da bir yöntem. Her tarafı direkt 9 çarpanına bölebilirim. Daha pratikleştirir işi. 9'da 9 sadeleşti. Burada sadece x artı 3 kaldı. Burada 9'u 9'a böldüm 1, 18'i 9'a böldüm 2. 4 kere 2'den bu kısım 8 kaldı. X yalnız kalsın. 8'in yanına 3 negatif olarak gitsin. O zaman burada x'imiz neye eşit? 5'e eşit. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada A'nın B'ye oranını vermiş bize 3 bölü 5. Bu kısımda B'nin C'ye oranını vermiş 5 bölü 8. A'nın C'ye oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar bakın iki oranda da şurada bir B sayımız ortak değil mi? Bakın burada B'ye, yani şöyle söyleyelim, bu sadeleşmiş halleri. Aslında A bizim için burada 3'ün bir katı, B 5'in bir katıymış. Bakalım aynı B burada 5'in katı, C de 8'in katıymış. Şimdi bakalım aynı harfi gördük değil mi B? B burada 5'in katı, burada da 5'in katı. O zaman sorun yok. Yani aynı harf aynı sayıya denk gelecek. Şöyle bir yazarsak A dediğimiz sayı 3'ün bir katıymış, B dediğimiz sayı 5'in bir katıymış, C dediğimiz sayı 8'in bir katıymış. Öyleyse diyor ki bana A'nın C'ye oranı nedir? Yani 3K'nın 8K'ya oranı nedir? K'lar sadeleşirse ne kalır bize? 3 bölü 8 kalır. Devam ediyorum. Yine A bölü B 3 bölü 5'e eşit, B bölü C 15 bölü 21'e eşit bu sefer. A'nın C'ye oranını soruyor. Arkadaşlar bakın aynı harf ancak burada 5'in bir katı, burada 15'in bir katı değil mi? O zaman bunu genişletip 15 yapalım ya da bunu sadeleştirelim. Hiç fark etmez. Şunu genişletmek daha kolayıma geldi. 3 kere 3 9 olsun. 3 kere 5 15. Bakın şimdi B dediğim sayı 15. Burada da zaten B dediğimiz sayı 15'e denk geliyor. A'ya kaç kat verelim? Bu 9K, bu 15K, 15K, 21K. A'ya biz 9'un bir katını verelim. B'ye 15K diyelim. C'ye de 21K diyelim. A'nın C'ye oranını sormuş yine. Yani 9K bölü 21K. K'lar uçar gider. Ne olur? 9 bölü 21. Sadeleştirirsem bunu, hatta 3 ile sadeleştirelim şöyle. Burası 3 olur. Burası da 7 olur. A bölü B 1 bölü 4'müş. B bölü C de 3 bölü 7'ymiş. Şimdi arkadaşlar bakınız yine ortak harflerime odaklanıyorum. Burada 4'e denk geliyor, burada 3'e denk geliyor. Ama aynı harf aynı soruda farklı sayıyı temsil edemez. O zaman 3 ve 4'ü ortak bir katta buluşturalım. 3 ve 4'ün ortak katı biliyorsunuz ki 12'dir. O zaman bunu 3 ile çarpalım. Bunu da 4 ile çarpalım. Yani genişletelim demek istiyorum. 3 kere 1'den burası 3, 3 kere 4'ten 12. Burası ne olur? 4 kere 3'ten 12, 4 kere 7'den 28. Yani A dediğimiz sayı bizim için 3'ün bir katı, B dediğimiz sayı bizim için 12'nin bir katı. Bakın burada da aynıdır. B 12'nin bir katı. C kaçın bir katı? 28'in bir katı. A'nın C'ye oranını sormuş. 3K bölü 28K. K'lar gitti. 3 bölü 28. Şimdi arkadaşlar orantı problemlerine gelelim. Demiş ki bize Ali'nin yaşının Veli'nin yaşının oranı 2 bölü 7. Hemen burada ne söylemek istediğini yazalım. Ali'nin yaşı bölü, değil mi? Ali'nin yaşı paya yazılır. Veli'nin yaşı. Ne diyeceğiz buna? 2 bölü 7. O zaman ben Ali'nin yaşına 2'nin bir katı değil mi? Veli'nin yaşına da 7'nin bir katı diyebilirim. Sonra Veli 35 yaşındaymış. Yani 7K bizim için 35 miymiş? Bu durumda ben her tarafı 7'ye bölersem K'yı bulmaz mıyım? K neye eşit olur? 35'i 7'ye bölersem 5'e eşit olmuş olur. Buna göre diyor Ali kaç yaşındadır diyor. Şimdi bu aldığım bilgiyi şurada kullanayım. Ali'nin yaşı 2'nin bir katı değil miydi? Yani 2K, K dediğimiz sayı da 5. Bu arada nokta gizli bir çarpma var. Bunu da ihmal etmiyoruz. 2 kere 5'ten Ali'nin yaşı ne oldu arkadaşlar? 10. Ali bizim için 10 yaşındaymış. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı 4 bölü 5'tir. Hemen bu kısmı bir ifade edelim arkadaşlar. Kim bölü kim? Kız öğrenci bölü erkek öğrenci kaça eşitmiş? 4 bölü 5'e. Hemen not alalım. Kız öğrenci 4'ün bir katı, erkek öğrenci de 5'in bir katıdır değil mi? 4K'ya 5K. Bu sınıfta toplam 45 öğrenci var. Yani kızla erkeğin toplamı 4K ile 5K'nın toplamı 45 öğrenciye denk geliyormuş. Bu sınıftaki kız öğrenci sayısını bulunuz diyor. Arkadaşlar buradan sonraki tamamen denklem çözmece. Burası 9K'ya denk gelir. 45'e eşittir. Her tarafı 9'a bölelim. Böldüm ise K'mız bizim için 5'e eşittir. Neyi soruyordu? Kız öğrencileri. Hop, bu bilgiyi şurada kullanalım. Kızlar bizim için 4'ün katıydı. 4K'ydı. K'nın değerini bulduğuma göre 4 çarpı 5 diyorum. Kızların sayısını kaç buldum? 20. 4 kere 5'ten 20 buldum. Tümler iki açının oranı 1 bölü 4'tür. Buna göre büyük açı kaç derecedir? Arkadaşlar burada ilk hatırlamanız gereken tümler açıların toplamının 90 derece eşit olduğu. Bunu nereden hatırlayacaktık? Tümler 2 heceydi, 90 bu da 2 heceydi. Sizlere bunun akılda kalıcı bir yöntemini söylemiş oldum. Tümler 90 yani toplamları 90 derece olan iki açı demek, tamam mı? Bu iki açıdan birbirine oranı 1 bölü 4'müş. Şimdi arkadaşlar bu açılardan biri büyük biri küçüktür değil mi? Oran 1 bölü 4 olduğuna göre bakın bir daha küçük bir sayıysa 1'in hizasındaki yer bizim için küçük açıdır diyebiliriz. Küçük açı diyelim. 4'ün hizasındaki sayımız da büyük açıdır.
Öyleyse bizim küçük açımız K'dır değil mi? 1K yazmıyorum. Hani 1K diye yazmıyorum. Büyük açımız da kaçtır? Büyük açımız da 4K'dır. Şimdi buna göre diyor büyük açı kaç derecedir? Arkadaşlar bizim küçük ve büyük açımızın toplamı yani K ile 4K'nın toplamı tümler açıdan dolayı 90 derece eşit olur diye söylemiştik. Öyleyse 5K'mız 90. Her tarafı 5'e bölersem ise diyorum K'mız neye eşit? Sizin için bölüyorum burada 90'ı 5'e. 9'un içinde 5 bir kere. Şuradan bize 4 kalır. Buradan 40 geldi. 8 değil mi? Kalan 0. K'mız 18'miş. Neyi soruyordu? Büyük açıyı. Biz aslında şu anda küçük açıyı bulmuş olduk. Büyük açı da bunun 4 katıydı bakın. 4K lazım bize. Yani 4 çarpı 18 lazım. O da kaç derece? Şurada çarpalım mı? 2 değil mi? 32'den 2 geldi. 3 elde 4 kere 1 4, 3 daha 7. 72 derece. İki sayının birbirine oranı 3 bölü 5'tir. Büyük sayı 55 ise bu iki sayının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki sayının birbirine oranı diyor. Ne diyeceğim ben buna? Bir sayımız küçük, bir sayımız büyüktür. Peki kimi yazacağım paya? Bakalım şöyle şunu bir sileyim. Şöyle yazalım. 3 bölü 5'miş. Bakıyorum ki küçük olan sayı pay kısmında değil mi? Küçük sayı diyorum. Buraya da büyük sayı diyorum. Öyleyse büyük sayı kaçın katı? Büyük sayı kaçın katı? Bakıyorum 5'in katı. Eşitimiz olsun. Küçük sayımız da 3'ün bir katı. Biz gördüğünüz gibi burada büyük sayının 55 olduğunu biliyoruz. Öyleyse her tarafı 5'e böldük değil mi arkadaşlar? K bizim için neye denk geldi? Şöyle yukarıdan devam edeyim. K bizim için 11'e denk geldi. Biz de küçük sayıyı arıyoruz. Küçük sayımız nedir? Şöyle gösterelim. 3 çarpı 11 yani 33. Küçük sayıyı buldum. 33. Büyük sayıyı da biliyorum zaten 55. Bu ikisinin toplamı ne olur arkadaşlar? 88. Devam edelim. A'nın B'ye oranı 9 bölü 7'ymiş. A artı B 80 ise A eksi B kaçtır? Arkadaşlar A dediğimiz sayı 9K'dır. B dediğimiz sayı 7K'dır değil mi? Şöyle de belirteyim isterseniz. A 9K, B 7K. Bunların toplamı yani 9K ile 7K'nın toplamı 80. Aslında topladığımız zaman 16K 80. Her tarafı 16'ya bölüyorum. Böyleyse K'mız neye eşittir? 80'i 16'ya bölersek K'mız 5'e eşittir arkadaşlar. İsterseniz bu bilgiyle biz A'yı ve B'yi bulabiliriz. Şöyle şurada kullanalım. 9 çarpı 5'ten A dediğimiz sayı 45. B dediğimiz sayı 7 kere 5'ten 35. A'dan B'yi çıkar diyor bana. Yani 45'ten 35'i çıkar diyor ve ben ne buluyorum? 10 buluyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da A'nın B'ye oranı 3 bölü 5'miş. O zaman A'ya 3K, B'ye de 5K diyebilirim. A'ya 3K, B'ye de 5K diyebilirim. Bakıyorum şimdi. Şurada yerine koyalım. 2A artı B bölü B eksi A demiş. A'nın 2 katı yani 2 kere 3K. Ne olur burası? 6K artı B yani 5K bölü B'den yani 5K'dan A'yı çıkar diyor. Peki 6K ile 5K'yı toplarsam 11K, 5K'dan 3K'yı çıkarırsam 2K, K'lar sadeleşti. Cevabımız neymiş? 11 bölü 2. Şimdi Esma şimdi 13 yaşındadır. Sema ise 20 yaşındadır. Esma'nın 2 yıl önceki yaşının Sema'nın 5 yıl sonraki yaşına oranı nedir? Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi diyorum. Şimdi Esma 13 yaşında değil mi? Sema da 20 yaşında. İstenen durumumuz ne? Sema 2 yıl önceki yaşını istemiş. Şimdi Sema'nın 2 yıl önceki yaşı aslında 13'ten 2'nin çıkması lazım değil mi? 2 yıl önce 2 yaş daha küçüktür. O zaman Sema'mız 11 yaşında. Pardon, Esma'mız 11 yaşında. Sema'nın ise 5 yıl sonraki yaşı. Yani 20'ye de 5'e ekleyeceğim. Ne olur burası? 25. Kimin kime oranını soruyordu? Esma'nın Sema'ya oranını soruyordu değil mi? Esma bizim için 11 yaşında, Sema bizim için 25 yaşında. 11 bölü 25'tir. Evet arkadaşlar, konuyu burada noktalıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.